İlk taşı hiç günahı olmayan atsın. Modern Avrupalılar için sömürge imparatorluğu kurmak modern bir projeydi. Bilimsel bir disiplin oluşturmak ise emperyal bir proje. Müslümanlar Hindistan'ı fethettiklerinde yüzyıllar boyunca Hindistan'ın tarihini inceleyecek arkeolog, kültürünü inceleyecek antropolog ya da faunasını inceleyecek zoolog gibi bilim insanları istihdam etmediler. Halbuki İngilizler Hindistan'ı İngiliz Sömürge İmparatorluğu'nun bir parçası yaptıklarında tüm bu bilim insanlarını yanlarına götürdüler. on Nisan bin sekiz yüz ikide Büyük Hindistan incelemesi başlatıldı. Tam altmış yıl sürdü. On binlerce yerli çalışan, akademisyen ve uzman bu bilimsel incelemede görev aldı. Hindistan'ın haritası çıkarıldı, sınırları belirlendi, mesafeler ölçüldü, Everest'in yüksekliği hesaplandı. Hint eyaletlerinin askeri kaynakları ve madenleri belirlendi. Hatta nadir bulunan Hint örümcekleri bile incelendi. Hindistan'ın renkli kelebekleri kataloglandı. Yok olmuş Hint dilleri araştırıldı. Hindistan'da bulunan tarihi yıkıntılar kazıldı. İngilizlerin Hindistan'da yaptığı en önemli bilimsel çalışmalardan biri de Indus Vadisi medeniyetini ortaya çıkaran Mohenjo-Daro şehrinin kazılması çalışmasıydı. bin dokuz yüz yirmi ikide bu arkeolojik çalışma başlatıldı. Milattan önce üç binlerde gelişmeye başlamış ve milattan önce bin dokuz yüzlerde ortadan kalkmış olan dünyanın en eski uygarlıklarından biri olan Indus Vadisi uygarlığı İngilizlerin Hindistan egemenliği döneminde gün ışığına çıkartıldı. Çivi yazısı nasıl deşifre edildi? Bölgede kadim halklar bu konuyla ilgilendiler mi? Araplar, Türkler, Kürtler etraflarında gördükleri dikili taşlarda, yazıtlarda ve çömleklerde bulunan çivi yazısını hiç merak ettiler mi? Hayır. Çivi yazısıyla ilgili ilk bilimsel çalışma bin altı yüz on sekizde İran'da bulunan İspanyol Büyükelçisi'nin çivi yazısını kopyalayıp Avrupa'ya göndermesiyle başladı. Avrupa'da heyecan yaratan bu gelişme istenen sonuca ulaşmadı.
Çivi yazısı iki yüz yıl daha deşifre edilemedi. bin sekiz yüz otuzlarda Osmanlı Devleti ve İran gibi devletler ordularını modernize etmek amacıyla Avrupa'dan uzmanlar getirtiyorlardı. İran Şahı da bir İngiliz yüzbaşıyı, yüzbaşı Henry Rawlinson'ı istihdam etti. İngiliz yüzbaşı askeri ve diplomatik çalışmalarının yanında İran'da bulunan tarihi kalıntıları inceliyordu. Zagros Dağları'nda Behistun yazıtlarını gördü. on beş metre yüksekliğinde, yirmi beş metre genişliğinde ve milattan önce beş yüz yıllarında Pers Kralı birinci Darius'un emriyle kazılmış olan bu yazıtlar üç dilde yazılmıştı. Çivi yazısıyla Farsça, Elamice ve Babilce. Yerel halk yazıtlardan haberdardı. Bu yazıtların incelenmesinde İngiliz yüzbaşıya bir Kürt çocuğu çok önemli yardımlarda bulundu. Çünkü yazıt bir uçurumdaydı. Rawlinson ve ekibi ölümü göze alarak bu yazıttaki harfleri kopyaladılar. bin sekiz yüz kırk yedide tam ve doğru bir kopya Avrupa'ya yollandı. Rawlinson iyi derecede Farsça biliyordu. Bu yazıtlardaki Farsça bölümü deşifre etti. Ardından Elamice ve Babilce bölümler de çözüldü. Bu metinden etrafa Sümer pazarlarının uğultusu, Asur krallarının buyrukları ve Babil bürokratlarının tartışmaları yayıldı. Rawlinson gibi emperyalistler olmasaydı Orta Doğu'nun binlerce yıllık kadim uygarlıkları hakkında bilgi sahibi olamayacaktık. bin yedi yüz seksen üçte Hindistan'ın Bengal eyaletinin Yüksek Mahkemesi'ne bir yargıç atandı. William Jones. William Jones bir yargıçtı ama bilime meraklıydı. Asya Topluluğu adında akademik bir örgüt kurdu. Hint tarihini ve kültürünü incelemek amacıyla karşılaştırmalı dil bilim alanını kurduğu kabul edilen Sanskrit dili kitabını William Jones yayınladı. Hindu ayinlerinin kutsal dili olan Sanskritçe ile Yunan, Latin, Gotça, Keltçe, eski Farsça, Almanca, Fransızca ve İngilizce arasında benzerlikler olduğu ortaya çıktı. Mesela anne kelimesi Sanskritçe'de matar, Latince'de mater, Keltçe'de matir ve İngilizce'de mother şeklindeydi. Emperyalistler işgal ettikleri ülkelerin tarihini, kültürünü, dilini, dinini iyi öğrenirlerse O halkları daha iyi yönetebileceklerini biliyorlardı. Bir İngiliz bürokratı Hindistan'a göreve gittiğinde önce Kalküta Üniversitesi'nde üç yıl eğitim alıyordu. İngiliz hukukunun yanı sıra Hindu ve Müslüman hukuku, Yunanca ve Latince'ye ek olarak Sanskritçe, Urduca ve Farsça, matematik, ekonomi ve coğrafyaya ek olarak Tamil, Bengal ve Hint kültürünü öğreniyordu. Bu yöntemle bir avuç Britanyalı koskoca bir kıta olan Hindistan'ı yönetebildi. beş bin bürokrat, kırk ila yetmiş bin arası asker, yüz bin civarında İngiliz iş adamı üç yüz milyonluk Hindistan'a hakim olmuştu. Emperyalistler sadece pratik amaçlar için değil, aynı zamanda sömürülerine ideolojik bir gerekçe bulmak amacıyla da bilimi kullandılar, bilimi desteklediler. Yeni bilgiler üretilmesi, yeni bilgilerin ortaya çıkartılması emperyalizme bir meşruiyet kazandırdı. Avrupalılar, Avrupalı olmayan ırkların iyiliği için onları işgal etmişlerdi ve yönetiyorlardı. Rudyard Kipling buna beyaz adamın yükü adını vermişti. Emperyalist Avrupalıların işgal ettikleri ülkeler onlar için bir yüktü. Avrupalılar tüm insanlığın iyiliği için bu yükü ileriye taşıyorlardı. Avrupalıların coğrafi keşiflerle kurmaya başladıkları sömürge imparatorlukları tek kalemde iyi veya kötü olarak adlandırılamaz. İyi demek için ciltler dolusu argüman vardır. Kötü demek istiyorsanız yine bol miktarda malzeme bulabilirsiniz. Ancak emperyalistleri eleştirdiğimiz ideolojiler de dahil olmak üzere modern dünyayı kuran şey sömürge imparatorluklarıydı. Avrupalıların emperyalizme meşruiyet kazandırmak amacıyla bilimi işe koşmaları ırkçılık sonucunu doğurdu. Hint Avrupa dillerini konuşanlar Aryanlardı. Pers, Yunan ve Roma uygarlıklarını Aryanlar kurmuşsa demek ki Aryanlar üstün bir ırktı. Darwin'in evrim ve doğal seçilim teorisi ırkçılığa bir altyapı sağladı. Aryanlar sadece bir dil ailesi değil, aynı zamanda biyolojik olarak bir ırktı. Uzun boylu, açık renk saçlı, mavi gözlü, çalışkan ve rasyonel insanlar. Tüm dünyaya uygarlık yayan üstün bir ırk. İran ve Hindistan'daki Aryanlar O bölgelerin Aryan olmayan halklarıyla evlendikleri için saflıklarını yitirmişlerdi ve başarısız olmuşlardı. Halbuki Avrupa'daki Aryanlar saflıklarını korumuşlardı. Bu sayede tüm dünyayı fethettiler. Irkçılık artık lanetli bir kelime. Günümüzde aydınlar biyolojik özelliklere bakarak ırkçılık yapmıyorlar. Artık ırkçılık kültürel düzeyde yapılıyor. Bazı kültürlerin başka kültürlerden üstün olduğu tezi işleniyor. Kültürcülük kavramı Profesör Yuval Harari'ye ait. Avrupalılar Müslüman göçmenleri ırksal açıdan reddetmiyorlar. Kültürel açıdan reddediyorlar. Nasıl? Avrupa kültürü demokrasi, şeffaflık ve cinsiyet eşitliği üzerine kurulu. Orta Doğu Müslüman kültürü ise hiyerarşi, fanatiklik ve kadınların daha aşağı görüldüğü bir kültürel yapı. Bu yüzden Müslüman göçmenler Avrupa kültürünü benimseyemiyorlar. Belki de benimsemeleri imkansız. Tarihçiler ve antropologlar için kültürcülüğün kötülenmesi ırkçılık kadar kolay değil. Avrupalılar dünyayı nasıl fethetti? Bilim adamları emperyal projeleri, pratik bilgi, ideolojik gerekçe ve teknolojik oyuncaklarla donattı. İşgalci emperyalistler ise bilimi, bilimsel düşünceyi ve bilim adamlarını destekledi, korudu ve finanse etti. Yaşamına emperyal genişlemeye hizmetkarlık yaparak başlamamış ve keşiflerinin, koleksiyonlarının, binalarının ve ödeneklerinin büyük bölümünü subay, donanma kaptanı ve emperyalist yöneticilere borçlu olmayan çok az bilim dalı vardır. Neden sömürgecilik konusunda ilk taşı hiç günahı olmayan atsın? Çünkü sömürgecilik insanın doğasıyla ilgili. İnsan özünde sömürgeci bir varlık. Gücü ele geçirdiğinde zayıfı ezen bir yapıya sahip. Bundan hiçbir millet, halk, kültür muaf değil. Tarihte güçlü zayıfı ezmiştir. Kurt kuzuyu yemiştir. Kurt olmayı beceremeyenler kuzu olurlar. Kuzuların da kaderi kurtlara yiyecek olmaktır. Dünyanın geri kalmış halkları sömürgecilik yapmış milletleri eleştirmek gibi bir kolaycılığa düşmemeliler. Şu veya bu şekilde tarihte güçlü olduğunda zayıfı ezmeyen halk yoktur. Buna ilkel kabileler de dahil. Güçlüysen gider alırsın. Biz Türkler Orta Asya bozkırlarından çıkıp Viyana'ya kadar gittik. Niçin? Tarih boyunca yaptığımız onca savaş sömürgeciliğimizin bir gereğiydi. Biz deniz aşırı sömürge imparatorluğu kuramadık. Çünkü denizciliğimiz zayıftı. Türkler bir kara toplumu, karada sömürgecilik yapmaya çalıştılar. Türklerin yaptığı sömürgecilik Avrupalıların sömürge imparatorluklarının yanında ilkel bir durumdaydı. Biz İngilizler gibi sömürdüğümüz ülkelere bilim götürmedik. Demokratik kurumları götürmedik. Parlamento götürmedik. O ülkelerin arkeolojik kazılarla tarihini ortaya çıkarmadık. Kültürlerini incelemedik. Türklerin Balkanlardaki hakimiyeti Yunanlara ne kazandırdı? Sırplara ya da Bulgarlara. dört yüz sene boyunca yönettiğimiz bu halklarla ilgili hangi bilimsel çalışmayı yaptık? Osmanlı hakimiyeti Araplara ne kazandırdı? Peki Kürtlere ne kazandırdı? O ülkeleri ileriye taşıyabildik mi? Onlara yüksek bir uygarlık götürebildik mi? Bizim özellikle Osmanlılar döneminde üç kıtaya yayılan hakimiyetimiz genel olarak baktığımızda ne kendimize, ne işgal ettiğimiz ülkelere, ne de tüm insanlığa bir fayda getirmedi.